Bir uyarı, piyasada sahte dolar alarmı var. Durumda düzenbazlık özellikle 50 dolar üzerinden yapılıyor, onu söyleyeyim. Gerçeğin sahtesinden ayırt etmek çok çok zor. Üstelik sahte paralar bankaların para sayma makinesinden de geçiyor.
50'lik banknotlarda sıkıntı var.
50 dolar.
50 dolarlarda çok sahte var.
Bunlar sahte ama para sayma makinesinden geçiyor hepsi.
Piyasada şu sıralar sahte dolar paniği yaşanıyor. Öyle ki bir bankanın para sayma makinesi bile sahte doları gerçeğinden ayırt etmedi ve kabul etti. Paranın sahte olduğu anlaşılınca da bankalar kırmızı alarma geçti.
Hatta biz 50'lik banknot dolar alış satışını durdurduk zaten.
Şimdi bakın 50 dolar getirdi. Bozmuyor. Bozmuyor musunuz? 50 dolar almıyorsunuz.
Bizim makinelerine geçtiği için sahteler şu anda alım yapmıyoruz.
Ve gerçek gibi. Yani,
Birebir. Anlamak çok zor.
evet.
Anlamazsınız değil mi?
Anlamam. Gerçekten anlamam.
Zaten anlamak da çok zor. Para sayma makinesinden bile geçiyor çünkü.
Parayı çok kolay bir şekilde kabul ediyor. Yani şöyle hiç sıkıntısız bir şekilde geçebiliyor.
O zaman hepimizin işi daha zor.
Bazı döviz büroları da mağdur olmamak adına geçtiğimiz haftadan itibaren işte bu 50 ve 100 dolar getirip para bozdurmak isteyenlere işlem yapmıyor.
Bugün de geldi. Yüzlük banknotlardan geldi. Yani 300 dolar kadar bir sahte geldi.
Her türlü üç kağıt dönüyor her yerde.
Piyasada sahte dolar varmış.
Evet, duyuyoruz.
Bu sahteciliğin nedeni ne?
Şu anda makinelerdeki güncellemenin yetişmemesinden dolayı, yani makinelerdeki güncelleme açığından dolayı makineler sahte parayı çok kolay bir şekilde kabul ediyor.
Sahte dolar paniği son 1,5 aydır yaşanıyor. Öyle ki İstanbul'da en fazla 50 dolarlık banknotlarda, Ankara'daysa en fazla 100 dolarlık banknotta sahtecilik var. Bunlar sahte makineden geçiyor. Bunları nasıl anlayacaklar peki?
Bunları normal vatandaşın anlaması mümkün değil.